Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Yeşilkent bölgesindeyiz. Ve bence Yeşilkent'in en kaliteli villasını gezeceğiz. Çok güzel bir işçilik var. Malzeme kalitesi harika. dört artı bir köşe konumda harika bir villa. Fiyatımız da yedi milyon altı yüz bin T L. Ama muhteşem bir kalitede harika bir işçilikle yapılmış güzel bir ev gezeceğiz. Havuzlu, müstakil, kendine ait park alanı var. Zaten önünde kocaman bir boş alan var. Burası yeşil alan arkadaşlar. Park alanı. Ama siz aracınızı park edebiliyorsunuz. Zaten çakıl taşları dökülü. Kendinize ait park alanınız da var. Orası yeşillendirilmiş. İstenirse kapalı park haline de getirebilirsiniz. Ancak bu yeşil alanı bence öldürmeyin. Aracınızı dışarıya park edebilirsiniz. Belki iki sıra seramik döşenilerek ya da o kaldırım taşlarından döşenilerek alt tarafta yine bir yeşil alan bırakılıp aracınızı o şekilde de park edebilirsiniz. Havuzlu dedik. Birinci sınıf kalitede harika bir villa. yedi milyon altı yüz bin T L bölge Altınkum'a çok yakın, yürüme mesafesinde. Projeden satılık yerler var burada. Onların da fiyatı üç artı bir. Ortalama aynı metrekare. Bahçe olarak bahsediyorum. yedi buçuk sekiz milyona projeden satıyorlar ama hazır bitmiş bir evi yedi milyon altı yüz bin T L pazarlıkla sahip olabiliyorsunuz. Geniş bir bahçe alanımız var. Artı yan tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Giriş kısmında iki tane sütun halinde duvar yapmışlar. Bunları da taşla kaplamışlar. Çok şık duruyor. Güvenlik kamerası takılı. Alarm sistemi takılı. Çok güzel lüks bir villa sahibi olacaksınız. Köşe konumda olması büyük bir avantaj. Önümüzde sadece bir elektrik direği var biraz ileride. Onlar da zaten yer altına alındığı için yakında onları da görmeyeceksiniz. Burada bir havuzumuz var. Köşe kısmı bırakılmış. Biraz geometrik açıdan ne kare ne dikdörtgen diyebilirim. Biraz çapraz gelmiş ama gayet güzel geniş bir havuz. Kullanışlı bir havuz. Yeşil alanımız oldukça fazla. Burada salondan ve mutfaktan çıkabileceğiniz bir bahçe terasımız var. Burayı da isterseniz kış bahçesi gibi kapattırabilirsiniz. Çok daha şık olacaktır. Caddeye çok yakınız. Altınkum'a yürüme mesafesindeyiz. Şimdi buranın en değerli yeri neresi? Tabii ki Altınkum arkadaşlar. Didim merkez için söylüyorum. Altınkum en değerli bölgesi ve siz de Altınkum'a yürüme mesafesinde bir villa sahibi olacaksınız. Tamamen müstakil. Taş kaplama kullanılmış bazı yerlerinde gayet güzel, şık, kullanışlı bir villa. İçeride her şey farklı yapılmış. O normal gördüğümüz, gezdiğimiz villalardan tamamen farklı bir işçilik yapılmış. Malzeme özenilerek seçilmiş. Bazı malzemeler İzmir'den özel getirtilmiş. altmışa yüz yirmi yine yürüyüş yolunda seramik kullanılmış. Burada Her zaman söylediğim o rüzgarlık yapılmış. Bakın açık planlı bir rüzgarlık yapılmış. Vestiyer de konulmamış. Vestiyer gibi düşünmeyin burayı. İçeride vestiyer alanınız var. Kedi de miyavlayıp duruyor. Galiba aç. Birazdan ona bir şeyler alıp verelim. Gayet güzel bir girişimiz var. Şık bir alan olmuş. En azından yağmuru engelliyor. Bu koridorda belki ayakkabılığı dışarıya koyabilirsiniz. Çok daha güzel olabilir. Şimdi girişte giriş kapımız çok önemli. Onu bir gösterelim. Diğer kapılardan çok daha kaliteli. Örnek vereyim, diğerleri on bin liraysa bu da on beş yirmi bin lira civarlarında bir rakam. İki katı neredeyse diğer kullanılan çelik kapılardan. Şimdi kapıyı kapatır kapatmaz burada akıllı sistem kumanda panelimiz, Audio marka. Hemen onun yanında da bir boy aynası artı dolabımız var. Bunu basamadık ama tabii üstten açmamız gerekecek. Bu şekilde böyle bir alanımız var. Gayet güzel değil mi? Şık. Diğer tarafı da dolap olarak kullanılıyor. Hemen giriş kapısının karşısında bir lavabo var. Eve giriş lavabosu aslında. Misafiriniz geldi, siz elinizi yıkadınız, salona, mutfağa geçtiniz. Bakar mısın lavabonun şıklığına? Harika bir seçim olmuş. Alt dolaplar artı ahşapla birleşmiş lake dolaplar harika duruyor. Arkada led çok güzel bir aynamız var. Visam'ın gömme rezervuarı, seramiklere bayıldım. Çok güzel seramikler yapmışlar. Beyaz, siyah seramikler kullanılmış. Şöyle bir gösterirsen orayı. Hatta ben içeriden çıkayım. Daha net gözükecek. Çok güzel bir seramik, çok güzel bir lavabo yapmışlar. Ayrı mutfaklı burası. Bir basamakla salon ve mutfak seviyesine iniyorsunuz. Sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Merdivenin altında da ayrıca bir vestiyer alanınız var. Tabii çok büyük böyle vestiyer alanları kullanılmadığı için burada bunlar bence ideal olmuş. Isı pompasını da buraya yerleştirebiliyorsunuz. Ev gerçekten çok güzel bir ev. Gayet şık bir ev. Salon kısmı burada. Birazdan mutfağa da bakacağız. Avizeler özellikle İzmir'den geldi. İki tane sürgülü pencere var. Hem ön bahçeye hem de havuz kısmına buradan çıkabiliyorsunuz. İsterseniz orayı da kapattırabilirsiniz dedik. Klima tesisatları burada hazır. Hatta burayı yapanlardan biri de klimacı. Klimaları da hediye eder galiba diye düşünüyorum, değil mi? Hediye eder bence. Şimdi burada girişle salonun arasını kapatmış güzel dört tane ahşap sütun kullanılmış. Üst tarafında da raylı spotlarla birlikte odak noktası burası olmuş. İstenirse o raylı spotları salon içine doğru da çevirebiliyorsunuz. Şimdi mutfağa geçmeden önce şu kapıyı bir gösterelim. Renkler harika. Biraz daha antrasitin açık tonlarında çok güzel şık bir renk kullanılmış. Mutfak çok güzel. altmışa yüz yirmi seramik, beyaz seramik kullanılmış. Çimstone tezgah. Tezgah arasında da küçük seramikler tavana kadar devam etmiş. Bu tarafa raf koymuşlar. Rafların altında da spotlar var. Bunları yakamadım ama bunu bir yakabilirsem Göstereceğim aydınlatmasını. Bu şekilde gayet güzel. Hatta burada da çokça var. Bunları da yakalım. Aydınlatmasını tekrar göstermiş olalım. Daha önce burayı çekmiştik ama eksikler bitmemişti. Birkaç eksik vardı. Yukarıda yine raylı spotlar kullanılmış ama o gösterdiğimiz daha önceki baktığımız raylı spotlardan çok farklı burası. Biraz daha böyle ince, güzel, kaliteli olanlar. Tavana kadar da dolaplar devam etmiş. Ahşapla antrasit renk. Burada çok güzel olmuş. Artı beyaz tezgah kullanınca da zaten tamamen ön plana çıkmış bir dolabınız var. Çok şık. Gerçekten harika olmuş. Çokça da saklama alanı var. İstediğiniz gibi burayı değerlendirebilirsiniz. Hem de salondan, mutfaktan çıkabileceğiniz teras alanımız vardı. Orayı da kapattırabilirsiniz. Güzel bir mutfak yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Evin malzeme kalitesi çok güzel. Gerçekten harika bir malzeme kalitesi var. Her yerde farklı avize kullanmışlar. Tek sevmediğim merdivenlerde şu mavi ışık. Mavi ışıktan artık böyle o kadar soğudum ki her yerde göre göre, eminim siz de sevmiyorsunuzdur ama onlar değiştirilir. Burada da farklı aplikler kullanmışlar. Merdiven çok geniş. Trabzanlar demir yapılmış. Aşağı doğru üst tarafında yine ahşap kullanılmış. Burada üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Bu renk değişiyor diye biliyorum ama oradan mı yapacağız, buradan mı yapacağız bunu? Oradan bir dener misin? Bir, bir daha aç. Evet, diğer ampuller takılmamış. Bak birkaç tane daha orada ampul yeri var. Onlar da gün ışığı yanıyor. Gayet güzel bir koridorumuz var. Akıllı sistem kumanda paneli burada da var. Evinizi buradan da yönetebiliyorsunuz. Aşağı inmenize gerek yok. Ayrıca yukarıda da var. Şimdi odalara bakmadan önce genel kullanım banyo lavaboya bir bakalım. Böyle güzel banyo lavabo görmedik. Açık söyleyelim. Çok güzel yapmışlar. on beş milyonluk villalarda gezdik. yirmi milyonluk villalarda gezdik. Ama bence top noktası bu. Değil mi? Top noktası gerçekten bu. Güzel bir lavabomuz var burada. Harika bir dolap seçimi olmuş. Yan tarafında da yine ahşap bir dolabımız var. Duşakabine bakalım. Bazı yerlerde de böyle altın renginde şeyler kullanılmış. Çok güzel bir duş başlığımız var. Buraya niş yapmışlar. Dalgalı, tırtıklı bir seramik. Diğer taraflarda da düz seramik. Burada da çok güzel bir seramik kullanılmış. Bunlar da ısıtıcı arkadaşlar. Bunlar ısıtıcı. Yerden ısıtma var çünkü burada diyebiliyorum.
Şimdi var değil mi yerden ısıtma? Yanlış söylemedim. Yerden ısıtma var. Başta söyleyeceğimizi videonun ortasında söylüyoruz. Sesim gitti benim. Sesim gitti artık. Son böyle sesimin gücünü kullanıyorum. Ses telleri iflas edecek birazdan. Güzel bir odamız var burada. Geniş bir oda. Klima tesisatı burada. iki üç tane spot kullanılmış. Artı avize bırakılmış. Küçük bir de balkonumuz var. Ahşap, masif, ceviz gibi gözüküyor değil mi? Çok güzel bir rengi var laminantın. Üstünde de antresit süpürgelik kullanmışlar. Küçük de bir balkonumuz var. Orayı da gösterelim. Winsa pencereler. Winsa ve Egepen bence bu işin en iyisi. Tabii ki en iyisini kullanmışlar. Güzel bir balkon var aslında. Bir oda için yeterli bir balkon. Böyle çıktığınızda karşıda da lüks villalar var. Bu bölge zaten villalardan oluşan bir bölge. Altınkum dediğim gibi Didim'in merkezde en değerli bölgesi. Tabii Akbük'e geçersek Çukur mevkisi en değerli bölgesi bana göre. Kişiden kişiye de fark ediyor. Kapıların boyutları da çok iyi bu arada. Yan tarafında ebeveyn banyolu odamız var. Şimdi burası kocaman bir oda. Gerçekten kocaman bir oda. Ebeveyn banyosu orada, onun karşısına dolap yerleştirilebilir. Burada yatak başlığı karşıya bırakılmış. Duvardan, tavandan tabana kadar cam yapılmış. Çok da güzel olmuş. Burada da bir balkonumuz var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Oradan göstereceğiz. Çok şık bir avize seçimi olmuş yine. Şuraya kadar dolap yapılabilir bence. Karşıya bir makyaj masası sığdırılabilir ya da bu tarafa bırakılabilir. Yatak başlığı burası düşünülmüş. Güzel olmuş. Spotları buradan kapatabiliyoruz. Bu da yangın alarmı. Akıllı sistemin içerisinde geliyor bu. Her banyoda farklı bir şey görüyoruz ama değil mi? Her banyo bambaşka yapılmış. Böyle sanki insanlar gelmiş burada düşünmüş. Bunu böyle yapalım, şunu böyle yapalım. Bir tane lavaboyu böyle yaptık, hadi hepsini böyle yapalım da biz burayı satarız gibi düşünmemişler. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Aşağıda farklı bir dolap çeşidi görüyoruz. Burada bambaşka bir renk görüyoruz. Lavabolar zaten bambaşka yapılmış. Artı musluklar tamamen farklı yapılmış. Aslında her odanın kendine özel bir e, kullanım ürünü var değil mi? Her oda farklı neredeyse. Güzel bir duşakabinimiz var. Seramik işte bu. Aşağıda gösteremedik ama çok güzel bir seramik. Keşke bütün banyo lavaboları bundan yapsalarmış. Muhteşem bir seramik arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Bir de kir göstermez bu. Güzel olur. Bir daha göstersene sen böyle bir içeriği tekrar bir göster. Çok güzel bir kullanımı var. Göze de hoş geliyor. Klozetlerde sarılı olsaymış tamammış ama zaten buranın anahtarını çok kişiye vermiyorlar. Bizim de yakından tanıdığımız insanlar sağ olsunlar. Yoksa her emlakçıda yok arkadaşlar. Öyle herkes girsin, çekim yapsın, fotoğraf çeksin gibi de düşünmüyorlar. Çünkü insanlar yaptıkları ürünün de biraz arkasında durmalı, güvenmeli aslında ürününe. Ben çok müteahhit tanıyorum. Böyle bütün emlakçılarla çalışmıyor. Neden? Çünkü biliyor ki bu ürünü satacak. Bu ürünü gerçekten satacak. Yani mücevher almak gibi bir şey aslında. Çok mücevher ustası yetiştiriyor ülkemiz belki ama bazılarınınki daha yapılmadan rezerve ediliyor. İnsanlar da güveniyor. Tavan yüksekliği iki doksanın üzerinde. Böyle bir yükseklik yok. Kocaman bir oda. Odaların ortalama üç odadan da bahsediyorum. Gezdiğimiz odaların ortalama büyüklüğü on yedi on sekiz metrekare civarında. Bir de balkonumuz var dedik. Bakacağız oraya. Yatak başlıklarında prizler yukarıda yapılmış. Bak çok iyi olmuş bu. Muhteşem olmuş. Diğer yerlerde biraz daha düşük. Bir de priz sayısına dikkat ettin mi? Hemen arka tarafında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sadece yedi tane yedi tane sadece bir odada priz var. Düşünün artık yedi adet priz bırakmışlar. Bu ne demek oluyor? Şimdi buraya bir tesisat çekiliyor. Buraya da çekiliyor. Yetmiyor, buraya da çekiliyor. Karşısına da çekiliyor. Bunların hepsi maliyet. Bunların hepsi külfet. Ama insanlar bunu yapıyor. Bazı yerlere gidiyoruz, on milyonluk villa, on beş milyonluk villa. Bir giriyoruz. Evde sadece odada iki tane priz var. Yatak başlığında. Başka hiçbir yerde priz yok. Bunlar önemli detaylar aslında. Ben geçenlerde bir video yayınladım. Ev almadan önce evin dışına içine bakın tabii ki ama ne demir kullanmışlar ne beton kullanmışlar, bunları sorun. Aldığınız ev mezar olmasın size. En son isteyeceğimiz şey balık sırtı bir seramik döşenmiş. Bu zorlu bir işçiliktir ama yapılırsa da çok güzel gözükür. Özellikle banyo lavabolarda bu seramik döşeme şekline bayılıyorum. Ama bunu burada yapan ustayı bulmak zor. Bulduğunuz ustayı da çalıştırmak zor. Tabii öyle de bir mesele var. Güzel bir mevkideyiz. Karşı tarafımız park alanı. Sesim iyice gitmeye <laughs> başladı, hemen bitirelim. Karşı taraf böyle park alanı. Bu elektrik direği buradan kalkacak. Bunu söyleyeyim. Şimdi göze güzel gözükmüyor ama yer altına zaten alıyorlar. Altınkum'da Efeler Mahallesi'nde aldılar. Buraları da en kısa sürede alacaklar. Yani seneye büyük ihtimal onları orada görmezsiniz. Sıra geldi en üst kata.
Yine merdivenlere dikkat edin. Geniş bir merdiven var. Yürürken zorlanmıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki gezdik, tamam, çamaşır makinesini nereye koyacağız? Şimdi aşağıda çamaşır makinesi için yer vardı zaten merdiven altında. Ama burada da bir çamaşır makinesi için yer bırakmışlar. <laughs> Buraya da spot bırakmışlar. Adamlar onu bile düşünmüş. Güzel olmuş. Buradan kapıyı kullanıyorsunuz ya da bir kapı yap- yaptırabiliyorsunuz. İki tane aplik var. İki tane de sürgülü pencere var. Sabit olması da biraz sıkıntı temizlik konusunda. Burada yine akıllı sistem kumanda paneli var. Evin her katında bunu görebiliyorsunuz. Şimdi geldik bu evin en geniş odasına. Şimdi ne dedim ben her zaman? Ev alırken bir yağmur görsün bu ev, değil mi? Bir yağmur görsün, en azından bir süre geçsin. Su alıyor mu, eksik var mı bunlara bakalım. Gördüğünüz gibi çatı katındayız. Hiçbir yerde rutubet, nem, akma hiçbir şey yok. Ama çok da güzel ev yapmışlar. Şimdi burayı dolap olarak tamamen değerlendirebilirsiniz isterseniz ki orada da priz var. Onu da dikkat edelim. Yatak başlığını böyle düşünmüşler. Burada giyinme alanı artı ebeveyn banyomuz var. yirmi yirmi beş metrekare boyutunda bir odadan bahsediyorum. Şuradan itibaren dolap yaptıracaksınız. Buradan itibaren bir dolap yaptıracaksınız ki giyinme alanında var. Bence gerek var mı? Yok. Şimdi bu kapı nereye açılıyor? Onu bir gösterelim. Giyinme alanına çıkmadan önce. Bu kapıda şimdi burayı başka bir müteahhit olsa ne yapardı biliyor musunuz? Kesinlikle buranın ışığını bulmaya çalışıyorum. Bulamadım. Işık koymamışlar galiba. Burayı teras yapardı. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Zaten seramik döşenmiş. Bazı evlerde burayı böyle seramiksiz bırakıp gidiyorlar. Seramik döşenmiş. Orada zaten aydınlatma tavandan sağlanılmış. Çok da güzel olmuş. İster depo, isterseniz de bu çatıyı tamamen kaldırıp teras alanı yapabiliyorsunuz. İsteğe bağlı ama bence gerek yok. Güzel bir giyinme alanımız var. Kapı koymamaları çok güzel olmuş. İki tane karşılıklı ahşap renginde, zemin rengine de uygun dolabımız var arkadaşlar burada. Ve bir de ebeveyn banyomuz var. Ama yok artık diyeceğim yani. Gerçekten yok artık diyeceğim. Burada da farklı kullanmışlar değil mi? Harika olmamış mı? Her yerde farklı. İşte biz de böyle farklılıkları gördükten sonra anlatacak bir şey bulabiliyoruz. Şimdi bazen bana şey atıyorlar işte New York'ta, Hollywood'da e, bir tane e, Villa tanıtan, ev tanıtan bir insan var, onu söylüyorlar. Şimdi yaşadığımız yerle alakalı. Coğrafya kaderdir diyorlar ya, gerçekten kaderimiz. Hani yapılan bu, biz de bunu tanıtmak zorundayız ki bizim mesleğimiz gayrimenkul danışmanlığı. Biz YouTuber değiliz arkadaşlar. Biz sadece size daha doğru bilgi vermek için bunları tanıtıyoruz. Gelmeden görün diye. Güzel bir seramik yapılmış. Burada da yine aynı seramik orta kattaki seramikte kullanılmış. Burada yine farklı bir lavabo, farklı bir dolap kullanılmış. Güzel olmuş. Arkaya doğru da gidiyor bu arada. Burası geniş yani. Bunun kapı arkasında kullanabiliyorsunuz. Orada da prizler var. Ama şu alana bayıldım. Buradan her şeyinizi alabiliyorsunuz. Güzel bir ev gezdik değil mi? Çok güzel bir ev. Gerçekten harika bir ev. Coğrafya kaderdir diyorum. Bunu tekrarlıyorum. Yapılabilenlerin en iyisini tanıtmaya çalışıyoruz. En doğru bilgilerle vermeye çalışıyoruz. Sevmediğimiz yeri sevmedik, burayı değiştirin diyebilme özgürlüğüne de sahibiz. Bunun söylemenin bir noktası da hem maddi hem de manevi olarak özgür olmak arkadaşlar. Sonuçta biz e, bu konulardan özgür olduğumuz için, biraz daha bağımsız olduğumuz için burayı satıp ya da farklı bir yeri satıp para kazanmamız tabii ki gerekiyor ama acil burayı satalım da para kazanalım gibi de bir durumda değiliz, şükürler olsun. Ama sevmediğimize sevmedik, olmamışa da olmamış diyebiliyoruz. Bu da tabii ki maddiyatla alakalı bir durum. Güzel bir ev. Eksiklerini söyledik. Bence mavi ışıklar değiştirilecek değil mi? Başka bir şey görmedim burada. Çünkü çok güzel bir ev yapmışlar. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videoları da kanalımızda bulabilirsiniz. Abone olup beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın.